Allahümme ğfirli verhamni ve elhikni bir rafiqil a'la. Bir diğer hadis dedik ama bu çok mühim bir hadisi şerif. Bu da Sahih Buhari'de e, mühim. O da şudur. Ee, özel bir başlık olarak söyleyeyim. Aleyhissalatu vesselam Efendimizin dünyadan ayrılırken en son söylediği söz, en son söylediği, en son okuduğu zikir veya dua diyelim. Bunu söylüyor ve dünya ile alakasını kesiyor. Ne diyor? Okuyayım birkaç kez. Allahümme gfirli verhamni ve elhikni bir rafiqil a'la. Allahümme gfirli verhamni ve elhikni bir rafiqil a'la. Allahümme gfirli verhamni ve elhikni bir rafiqil a'la. Allah'ım, ey Allah'ım, iğfirli, affeyle. Verhamni, bana merhamet eyle. Ve elhikni, ve beni kat, bir rafiqil a'la, en yüce dostluğuna beni kabul eyle ya Rabbi. En yakın dostun olmayı bana nasip eyle diye dua ediyor. Şimdi bunu ilk kendim okuduğumda başka bir şey bekliyordum ben. Resulullah'ımızın en son söylediği hani meşhur kelime-i şehadet, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Fakat kelime-i şehadetin kendisi zaten Resulullah Efendimiz. Yani burada biz diyoruz ki yerlerin göklerin sahibi olan Allah'ım, eşhedü, şahitlik yaparım en la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Ve eşhedü, şahitlik yaparım ki enne Muhammeden, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem abduhu ve resuluhu, onun kulu ve Resulüdür. E zaten kendisi, kendisi kendisine şahitlik yapmasına gerek yok. Yani onun için Allah bize kelime-i şehadeti en son, en son nefeste nasip etsin. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ne buyuruyor? Ne buyuruyor? Allah'ım beni affeyle. Yani peygamberlik vazifemi yapamadığım noksanlıklar olursa beni bağışla ya Rabbi. Onun da odur. Yoksa günahı yok ki zaten. Hiçbir günah işlemedi. Amel defterinde böyle bir günah bir şey yok. Haram diye bir nesne de ömründe yok. Peygamberlik risalet vazifemi ya Rabbim efendim kusurum olduysa bağışla. Onu da hakkıyla tebliğ etti. Verhamni, bana merhamet eyle. Burası çok manidar. Ve elhikni bir rafikil a'la. En yüce dostluğuna, en yakın dostluğuna beni kat ya Rabbim. Allah da bizi Habibine en yakın dost olanlardan eylesin inşallah.